İngilizce cümle kurmak çok kolay adlı video serimizin üçüncü videosundayız. Bu videomuzda İngilizce'deki isimler, isim türleri üzerinde kısaca durmak istiyorum. İngilizce'de bildiğiniz gibi tek kelimeden oluşan isimler vardır. Oda room gibi, kalem pencil ve insanlar people gibi. Bunlar tek sözcükten oluşan, tek kelimeden oluşan isimler. Bir de iki sözcüklü isimler vardır İngilizce'de. Mesela dondurma, ice cream, çiçekçi, flower shop ve el bagajı, hand luggage. Bunlar iki sözcükten oluşuyor. Son olarak isim türlerinden bir de fiil artı ing, yani fiile ing gelmesiyle oluşan isimler var. Bunlara gerund diyoruz. Mesela swim yüzmekken swimming ing alınca yüzme ismi oluyor. Yemek eatken ing alınca eating yeme oluyor. Melt erimekken ing alınca erime oluyor. Melting. Bu videomuzda isimler üzerinde durduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.